Kalbinizin bir şeyin doğru olduğunu bildiği o tarif edilemez duyguyu bilirsiniz, zihniniz tam olarak kavrayamasa bile, işte bugün tam olarak buna dalıyoruz. İkiz alevinizle olan spiritüel evliliğin kutsal bölgesine yıllar süren uygulamalarımda, bu derin ruh seviyesindeki bağlantı konusunda genellikle kafa karışıklığı ve belirsizlik olduğunu fark ettim. Ve dürüst olmak gerekirse, bu tamamen doğal. Sonuçta, ilişkilere dair normal üç boyutlu anlayışımızı aşan bir bağdan bahsediyoruz. Görüyorsunuz, ikiz alevinizle spiritüel evlilik bildiğimiz geleneksel evlilikler gibi değildir. Alyanslar, yasal belgeler veya hatta fiziksel olarak bir arada olmakla ilgili değildir. Bunun yerine, yüksek boyutlarda var olan ebedi bir ruh sözleşmesidir. Bu yaşamda ilk nefesimizi almadan çok önce kurulmuş ilahi bir birliktir. Çoğunuz bu yoğun, açıklanamaz şekilde birine ebediyen bağlı olma duygularına aşinasınız, koşullar sizi ayırsa bile. Onları rüyalarınızda hissedersiniz, duygularını sanki sizinmiş gibi algılarsınız ve zaman ve mekan yasalarına meydan okuyan bir bağlantı yaşarsınız. Bugün, ikiz alevinizle zaten spiritüel bir evlilikte olduğunuzu gösteren beş yanılmaz işareti paylaşarak bu derin deneyimleri keşfedeceğiz. İster şu anda ikiz alevinizle birlikte olun, ister ayrılığın zorlu sularında gezinin, bu işaretler paylaştığınız kutsal bağı tanımanıza ve onurlandırmanıza yardımcı olacaktır.